Bugün sizlerle orijinal yayınlarının T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çemberin analitik incelenmesinin arkadaşlar test yedisi ile karşı karşıyayız. Hemen soru bir ile başlayalım canlarım. Ne diyor? Diyor ki Fatih öğretmen dik koordinat düzleminde arkadaşlar diyor. D bir doğrusu D iki doğrularına diyor teğet olan diyor çemberlerin diyor merkezlerinin diyor geometrik yerinin aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sormuş. Öğrenciler ise cevaplar vermişler. Nisanur, Kardelen, Mustafa, Bilal, Nazlıcan. Bunlardan hangisi doğru cevabı vermiştir diyor. Şimdi doğruların durumlarına bakmamız lazım. Birinci doğrumuz arkadaşlar D bir doğrumuz. Dikkat ederseniz x eksi iki y artı dört eşittir sıfırdır. Bu doğrular nasıl doğrulardır dersem ne dersiniz? Birincinin arkadaşlar eğimine bakıyorum bir bölü ikidir. İkinci doğrumuza bakacak olursak iki x eksi y eksi üç eşittir sıfırdan. İkinci doğrumuzun eğimi ise arkadaşlar ikidir. Buradaki eğimler birbirlerine farklı olduklarından dolayı bu doğrularımız arkadaşlar nasıl doğrulardır dersem kesişen doğrulardır diyeceksiniz. E şimdi kesişen doğrularda arkadaşlar neyimiz vardır? Şöyle her ikisine de teğet olan çemberleri çiziyorum. Bu şekilde. Ve diğer taraftan da çiziyorum ki daha net bir şekilde anlaşılsın. Şimdi arkadaşlar rengimizi değiştirelim ve olayımızı gösterelim. Merkezler arkadaşlar nedir? Şuradan çizilen teğetler birbirlerine eşit olduğundan dolayı, buradan indirilen dikmeler eşit olduklarından dolayı R, R. O zaman merkezden geçen doğrumuz ne doğrusudur diyeceksiniz. Bakın açıortay doğrusu olduğunu söyleyebilirsiniz. Aynı durum burası için de geçerli. Dolayısıyla burası da bir açıortay doğrusudur. Aynı durum burada, bu taraftan da arkadaşlar geçerlidir. O zaman sen bunları çizdiğin zaman bu şekilde aslında bu merkezlerin üzerinde bulunan doğrular arkadaşlar ne doğruları olmuş oluyor? Açıortay doğrularıdır. O zaman arkadaşlar sadece Mustafa doğru yanıtı vermiş oluyor. Gelelim iki numaralı sorumuza. Efendim aşağıda diyor birim karelere bölünmüş bir deprem haritası görülmektedir. A, B, C, D, E ve K noktaları aynı deprem hattında birer şehri temsil etmektedir. Bu şehirlerden birinde meydana gelen depremin etki alanının yarıçapı ve depremin büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Yarıçapı ve depremin büyüklüğüyle. Buna göre arkadaşlar merkez üssü A olan yedi nokta iki büyüklüğündeki çember. Arkadaşlar merkezimizin koordinatları nedir? bire ikidir. Peki yarıçapımız nedir arkadaşlar düşündüğümüz zaman on beş bölü ikidir. Yani on beş bölü iki büyüklüğündeki, pardon on beş bölü iki birim yarıçaplı çemberin arkadaşlar deprem büyüklüğü yedi nokta ikiymiş. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Merkez üssünün koordinatları dört virgül beş olan bir ilde meydana gelen dört nokta sekiz büyüklüğündeki arkadaşlar deprem etkilenmeyen, depremden etkilenmeyen haritadaki üzerindeki il aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir sorumuz. Şimdi canlarım merkezimiz arkadaşlar bir virgül iki ise A noktasının koordinatları bir virgül iki ise bir birim sola geldiğim zaman şu doğrumuzun arkadaşlar ne olduğunu söyleyeceksiniz? Y ekseni olduğunu söyleyeceksiniz. iki birim aşağıya geldiğim zaman da bu doğrumuzun ne olduğunu söyleyeceksiniz? X ekseni olduğunu söyleyeceksiniz. E şimdi dört virgül beş diyor ya arkadaşlar. Bakın iki, dört. iki, dört ve beş. O zaman merkezimiz ne oluyor? K noktası olmuş oluyor. Şimdi K noktasında olup dört nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldiği zaman yarıçapımız ne olur?
Hemen ona bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yarıçapla deprem büyüklüğü doğru orantılıydı. Şunları sadeleştiriyorum üç, iki. Şunları sadeleştiriyorum beş. beş bölü iki ile x ikinin çarpımından x'imizin beş olduğunu, yani yarıçapımızın beş birim olması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi buna göre baktığınız zaman yarıçap beş birimse bu illerden hangisi arkadaşlar etkilenmemiş olur? Onu bulacağız. Hemen bununla da ilgili şöyle şeklimizde merkezimiz K noktası olduğundan dolayı K noktasının bu noktaların K noktasına olan uzaklıklarına bakacağız. Hemen E noktasıyla başlayacak olursam arkadaşlar şurası dört birim, burası bir birim. Şurası arkadaşlar ne oldu? Kök on yedi. E, kök on yedi beşten küçük olduğundan dolayı ne olacaktır? E şehri etkilenmiş olacaktır. Peki K zaten merkez etkilenmiş oluyor. Geriye ne kalıyor? B, C, D. C'ye bakacak olursak arkadaşlar şurası üç birim, burası iki birim. Burası arkadaşlar kök on üç birim. Kök on üç küçüktür arkadaşlar beşten dolayı bu da etkilenir. B'ye bakacak olursak arkadaşlar burası dört birim, burası üç birim. üç, dört, beşten dolayı tam böyle en son etki alanının çemberi üzerinde olur. B'de etkilenir. Ama D'ye baktığınız zaman da arkadaşlar D'nin uzaklığı ise burası bakın zaten beş birim, burası zaten bir birim. O zaman kök yirmi altı olur. Kök yirmi altı beşten büyük olduğundan dolayı D şehri arkadaşlar etkilenmez diyoruz. Gelelim dört numaralı sorumuza. Efendim dört numaralı sorumuzda ise A köşesi arkadaşlar eksi ikiye altıymış. A B C D karesinin diyor ki e, C ve D köşelerinden diyor geçen diyor E C çaplı diyor çemberin diyor denklemi nedir diyor. Şimdi hemen şöyle bir rengimizi arkadaşlar ve yazı şeklimizi şöyle birazcık küçültelim. Şimdi öncelikle şuradan başlıyorum. Karede bir köşenin koordinatları belli ise arkadaşlar hemen orada eş üçgenler oluşacağını bilmemiz lazım. Ve burası iki birim. Bakın buraya nokta, buraya çizgi diyorum. Burası altı birim. Burası çizgi, burası nokta oluyor. Aynı şekilde burası nokta. Bakın çizgi nokta olduklarını söylüyoruz. Şimdi noktanın karşısı iki birimse noktanın karşısına iki, noktanın karşısına ikiyi koyduk. Çizginin karşısı arkadaşlar bakın altıdan iki çıktığı zaman dört birim geldi. Çizginin karşısı dört birim, çizginin karşısı dört birim. Şu kısmı arkadaşlar bilmiyorum x diyecek olursam. Çapı gören çevre açı doksan dereceden dolayı bir öklit bağıntısı yaparım. dördün karesi arkadaşlar eşittir iki x'ten. X'imizin arkadaşlar sekiz olduğunu ve çapımızın on birim olduğunu, R yarıçapımızın da yirmi beş olduğunu söyleyebilirim. Peki merkezin koordinatları nerededir? Merkezin koordinatları bakın şurası beş birim, burası da dört birimse o zaman merkezin koordinatları eksi dokuza sıfırdır. O halde x artı dokuzun karesi artı y kare eşittir beşin karesi sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Doğru cevabımız Bursa olmuş olacak. Gelelim efendim dört numaralı sorumuza. Merkezi D bir doğrusu üzerinde olan çember D iki doğrusuna T noktasında teğettir. Buna göre bu çemberin diyor merkezinin koordinatı arkadaşlar üç virgül altıymış. Yarıçapımız ise kök beşmiş. D iki doğrusunun diyor denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Buna göre arkadaşlar burası doksan, burası doksan dersiniz. Şimdi bu doğrumuzun arkadaşlar dikkat edin orijinal geçtiğini düşünecek olursak bu doğrumuzun eğimi nedir dersem ne dersiniz? M D bir y'ler arasındaki farkın x'ler arasındaki fark oranından iki olduğunu söylersiniz. Yani şu açımızın tanjantı arkadaşlar neymiş? ikiymiş. Peki bunu söyledikten sonra canlar Buradaki olayımızda merkezle orijin arasındaki uzaklık kaç birimdir, dikkatinizi çekerim. O da karekök içerisinde üçün karesi artı altının karesinden üç kök beş olduğunu söylersiniz. E, yarıçapım kök beş ise o zaman buraya ne kaldı? iki kök beş kaldı bakın. Şimdi buna göre arkadaşlar düşünecek olursanız benim tanjantım arkadaşlar iki ise o zaman arkadaşlar A T'nin iki kök beşe oranı da ikidir. O zaman A T'nin dört kök beş olduğunu ve O A'nın da on olduğunu söyleriz. O halde arkadaşlar A noktasının koordinatları ona sıfırdır. Ve şu açımızın tanjantı ise doğrular zaten dik kesiştiğinden dolayı da bellidir. Eğim eksi bir bölü ikidir. O zaman eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi ya da y eşittir eksi bir bölü iki x artı n'den on koyduk arkadaşlar. Pardon. on koyduk, sıfır koyduk. O zaman ne oldu? Burası eksi beş, bu tarafa geçti. N eşittir beş geldi. Yani y eşittir eksi bir bölü iki x artı beş gelmiş oldu. Her tarafı iki ile çarptım. iki y eşittir eksi x artı on oldu. Ve e, x ve iki y'yi arkadaşlar diğer tarafa attığım zaman dolayısıyla da doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Geldim beş numaralı sorumuza efendim. beş numaralı sorumuzda ise sizlere ne diyor? Diyor ki dik koordinat düzleminde A noktası dörde bir, B noktası ise ikiye üç noktalarında bulunan iki arkadaş birer doğrultu seçip aynı anda eşit hızlarla birbirlerine doğru harekete başlıyorlar. Hmm. Şimdi A noktasında dörde bir, B noktasında arkadaşlar ikiye üç. Bunlar aynı anda aynı hızlarla hareket ediyorlarsa demek ki vardıkları P noktası A ve B'ye arkadaşlar nedir? Eşit uzaklıktadır. Ve B nokta, P noktası arkadaşlar y eşittir iki x doğrusu üzerindeyse o zaman bu noktanın koordinatları x'e iki x'tir. O halde arkadaşlar siz iki nokta arasındaki uzaklıktan bu noktayı bulabilirsiniz. Hemen uzaklıklarımızı yazıyoruz. Karekök içerisinde x eksi dördün karesi artı iki x eksi birin karesi. Hemen bu taraftan da x eksi ikinin karesi artı iki x eksi üçün karesi. Kareler gitti. Açıyorum arkadaşlar. X kare eksi sekiz x artı on altı. Buradan dört x kare eksi dört x artı bir. Buradan ise x kare eksi dört x artı dört. Buradan ise dört x kare eksi on iki x artı dokuz. Bakın x kareler ve dört x kareler birbirlerini götürür canlar. Burada kalan ifademiz eksi on iki x'e artı on yedidir. Diğer tarafta kalan ifademiz ise eksi on altı x'e e, artı on üç olacaktır. Buradan dört x'imiz eksi dört, x'imizin ise eksi bir olduğunu söyleriz. Yani P noktası eksi bire eksi iki noktasıdır. Şimdi sorumuz ne? Bitmedi daha. Sorumuz ise arkadaşlar dikkat edin son kısımda sorumuzla ilgili şöyle bir ifade geçiyor. P merkezi A ve B noktalarından geçen çember denklemi. O zaman arkadaşlar bakın benden istenen bu çemberin denklemi. Merkez belli. Ee, yarıçapımızda A P arasındaki uzaklıksa A P'ye baktığım zaman X arasındaki fark beş, Y arasındaki fark üç. O zaman burası kök otuz dört gelmiş oluyor. O zaman çember denklemi x artı birin karesi y artı ikinin karesi eşittir kök otuz dördün karesinden otuz dört sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Doğru cevabımız Bursa gelmiş olacaktır.
Geldik altı numaralı sorumuza efendim. Harika bir baklava sorusu arkadaşlar. Bir pastanedeki masanın üzerinde bir tepsi baklava bulunmaktadır. Tepsi daire biçimde olup denklemi ise arkadaşlar x eksi yedinin karesi y eksi dokuzun karesi eşittir seksen beşmiş. Buna göre dik koordinat düzlemle ölçekleş, ölçeklenmiş bu masada satılan baklavanın diyor F E L K dörtgensel kısmı kısmı öğleye kadar geri kalan kısmı günün kalan kısmında sat, satılmıştır. Bu pastaneden baklava satın alan bir kişinin öğleden önce baklava almış olma olasılığı nedir? Pi üç alınacak diyor. Yani öğleden önce şu alan alınmışsa arkadaşlar o zaman bu alana göre hareket edeceğiz. Hemen bu alanı bulmamız lazım. Bu alan nedir? Dikkat ederseniz eksenlerimizi kestiği noktalardır. Öncelikle şuradaki eksenlerimizde bir hata oluşmuş. Y ve X eksenlerimiz şöyle olacak. O halde arkadaşlar eksenlerimizi kestiği noktaları bulmak için hemen x'e sıfır veriyorum. Ne oluyor? Y eksi dokuzun karesi eşittir seksen beş eksi kırk dokuzdan otuz altı olacaktır. Y eksi dokuzun karesi otuz altı ise y eksi dokuzumuz ya altıdır ya da eksi altıdır. Buradan y'miz ya on beştir ya da y'miz üçtür. Burası üç, burası on beşmiş. Diğer tarafa geliyorum. Bu sefer y'ye sıfır koyuyorum. X eksi yedinin karesi artı seksen bir eşittir seksen beşten. X eksi yedinin karesi o da eşittir dörtten. X eksi yedimiz ya ikidir ya da x eksi yedimiz eksi ikidir. Buradan x'imiz ya dokuzdur ya da x'imiz beştir. Burası beş ya da dokuz. Şimdi arkadaşlar bu değerlerden ben pembe alanı nasıl bulabilirim? Büyük dik üçgenin alanından küçük dik üçgenin alanını çıkarabilirim. Yani ne olmuş olur? on beş çarpı dokuz bölü ikiden beş çarpı üç bölü ikiyi çıkarmış olurum. O da ne yapar efendim? Ee, yüz otuz beşten on beş çıkarınca yüz yirmi, yüz yirmi bölü ikiden altmış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu ne? Öğleden önce satılan baklava. O zaman öğleden önce altmış birim karelik arkadaşlar kısım satılmış. Peki tüm durumlar nedir? Tüm durumlar ise arkadaşlar tüm dairenin alanıdır. O da nedir? Pi r karedir. Yani seksen beş çarpı pi'dir. Pi yerine de üç yazdığımız zaman üç çarpı seksen beş gelmiş olacaktır. O zaman olasılığımız yirmi bölü seksen beşten sadeleştirecek olursam dört bölü on yedi istenilen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim yedi numaralı sorumuza efendim. yedi numaralı sorumuzda ise diyor ki aşağıda diyor A O ve O B arkadaşlar çaplı çemberler orijin noktasında dıştan teğettir. Y eksenini, Y eksenini E sıfır virgül üç noktasında kesen D doğrusu ve T noktasında teğet olup diyor A O çaplı çemberi diyor A noktasında kesmektedir diyor. B noktası on ikiye sıfırmış ve şurası da üçmüş. A O çaplı çemberin yer, e, denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunun yarıçapının altı olduğunu söylersiniz ve şuradan dikimi indirebilirsiniz. T T dikimi indirdik. Aynı şekilde burası arkadaşlar üç birimdir. Buradan arkadaşlar ne yapabiliriz? Bir benzerlik yapabiliriz.
Benzerliğimizde arkadaşlar neyimiz vardır? Hemen şöyle bakacak olursak. Şurada üçün altıya oranından üç bölü altıdır deriz. Yani bir bölü iki benzerlik oranımız var. O zaman çizginin karşısına arkadaşlar iki R dersem çizginin karşısı arkadaşlar ne olacaktır? dört R olmuş olacaktır. E şu kısım arkadaşlar üç birimdi. O zaman sizlerden istenen e, kısım, bakın buradaki hipotenüsümüz dört R eksi üç gelmiş olacaktır. E, buradaki hipotenüsüm ise arkadaşlar iki R artı altı. E, bunların da oranı dört R eksi üçün iki R artı altıya oranı da arkadaşlar bir bölü iki ise hemen sadeleştirecek olursak iki R sekiz R eksi altı o da eşittir iki R artı altı ise on iki eşittir altı R'den R eşittir iki geldiğini söyleyebiliriz. O zaman şöyle düşünecek olursak R'miz iki ise merkezimiz arkadaşlar eksi ikiye sıfırdır. O zaman çember denklemimiz x artı ikinin karesi artı y'nin karesi eşittir ikinin karesi. Sizlerden istenen yanıt Ceyhan olmuş olacaktır. Ve geldik testimizin son sorusuna. Efendim ne diyor? Doğrumuz verilmiş dört x artı üç y eksi kırk sekiz olarak. O zaman x ekseni kestiği nokta on ikiye sıfır, y ekseni kestiği nokta ise on altıya sıfır olduğunu herkes görebiliyor. Dolayısıyla da burası on altı, burası on iki ise o zaman burası yirmidir arkadaşlar. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Şimdi bu noktalarda teğet olan e, çemberin denklemi isteniyor. O zaman bunlar altışar birimdir. Hemen e, buradaki arkadaşlar uzunluklarımıza gidecek olursak burası R, burası R'dir. Bana merkezin koordinatları lazım. Burası da altı, e, burası da R'dir. Şimdi evet, bundan sonra ne yapabiliriz? Yapacağımız şey şudur. Merkezden birleştirdiğim zaman burası nedir arkadaşlar? Açıortaydır. Açıortay olduğundan dolayı siz bunu devam ettirecek olursanız buradaki arkadaşlar benzerliğimizi daha rahat görürsünüz. Buraya on iki K, buraya da yirmi K derseniz açıortaydan otuz iki K eşittir on altı ise K'mız bir bölü iki, yani şurası arkadaşlar altı birim gelmiş olacaktır. E şimdi orta tabandan dolayı burası altı birimse o zaman burası da arkadaşlar ne gelmiş olacaktır? üç birim gelmiş olacaktır. O zaman da R'mize ulaşmış olduk. Merkezin koordinatları ise dikkat edin altıya üç noktasıdır. O zaman çember denklemimiz x eksi altının karesi y eksi üçün karesi eşittir üçün karesinden istenen yanıt Denizli gelmiş olacaktır diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın canlar. İyi çalışmalar.